Amerika'daki ailenizin yanına taşınmak mı istiyorsunuz? U S C I S'in yaptığı son kural değişiklikleri sizi yakından ilgilendiriyor. bir Ağustos'ta yürürlüğe giren düzenleme, başvuruların daha sıkı denetlenmesini ve ilişkilerin gerçekten mevcut ve yasalara uygun olup olmadığının daha dikkatli incelenmesini amaçlıyor. Artık U S C I S hangi belgelerin gerekli olduğunu daha net tanımlıyor. Aynı kişi için birden fazla başvuru yapıldığında nasıl bir yol izleneceğini açıklıyor. Yurt dışında görevli Amerikan vatandaşlarının belirli koşullarda doğrudan I yüz otuz başvurusu yapabilmesine izin veriyor. Statü değiştiremeyen başvuru sahiplerinin dosyalarını Dışişleri Bakanlığı'na yönlendirme sürecini netleştiriyor. Mülakatın hangi durumlarda gerekli olduğunu açıklıyor ve onaylanan bir başvurunun kişiye otomatik olarak yasal statü kazandırmadığını vurguluyor. Eğer kişi ülkede yasal bir statüde değilse hakkında sınır dışı işlemi başlatılabiliyor. Bu rehber yalnızca yeni başvuruları değil, şu anda değerlendirme sürecinde olan tüm dosyaları da kapsıyor. Aile birleşimi başvuruları artık daha stratejik bir planlama gerektiriyor. Eksik veya hatalı bir başvuru sürecin reddiyle sonuçlanabilir. Ancak endişelenmeyin. ALO olarak yanınızdayız. Uzman göçmenlik avukatlarımız ve danışmanlarımız başvurunuzun güçlü ve eksiksiz bir şekilde hazırlanması için sizinle birlikte çalışabilir. Ailenize kavuşmak için ilk adımı atmak isterseniz bize ulaşın.